Vlogumuza bugün yeni başlıyoruz. Saat on ikiye geliyor. Bugün gelinimin evini ev turu yapacağız. Allah izin verirse inşallah hoşunuza gider. Evet, böyle bizim evden böyle gidiyoruz.
Gel. Emir gel anneciğim.
Gelinim. Nereye gidiyorsun Emir? Hadi gel, biz size geldik ama evinizi gezeceğiz hadi.
Gel anneciğim.
Hadi gel.
Çıkma anneciğim.
Gel.
Hadi onu çöpe atalım.
Burası hol oluyor. Aynı bizim evin şeyi, biçimi.
Çöp. Tamam, çöpe at hadi onu.
Bu ayakkabılı holden başlayayım. Şöyle çekeyim. Bu ayakkabılık. Kayınbabam e, düğün olmadan önce yaptırmıştı. Bayağı geniş içi. Rabia içini açmıyorum. <laughs>
Bir şey yok herhalde zaten içinde, bakayım. Şey.
Sürpriz mi? Ha, içi güzel, geniş yani, çok güzel.
Yok ya, yok.
Bizlere yaptırmadı, torunun hanımına yaptırdı. Torunlar kıymetli oluyor ya. İki tane de büyük çekmecesi var.
Ay, ay poşet.
Bayağı büyük.
Poşet çıkmış. Poşetliyim orada.
Hmm. Burada da ayakkabılar var.
Ayakkabılar var.
Güzel kutularda. Bir manayı da kaynana gelinin evine <laughs> karıştırsın.
Anneciğim çıkma. Çıkma şimdi suya düşer, dur gel.
Burası da lavabo. Şöyle göstereyim. Şöyle lavabosu var.
Ben hiç kullanmıyorum.
Burayı hiç kullanmıyor hanımlar. Burası yani bir misafir geldiği zaman
Tamam, oynayacağız şimdi.
e, yedekte iyi oluyor. Böyle. Şöyle yine baştan bir çekim. Ayakkabılık. Oradaki halıları. Bunları benimkinlerle beraber yeni almıştık. Yazın güzel oluyor ama kışın da sereceğim diyor. Ben de yani kışın ben de kaldırmayacağım. Efendim tamam, aşağı götüreceğim yavrum, evinize geldik, dur. Burası da şöyle bir girişten şöyle bir alayım. Hanımlar. Bu tekli koltuk. Bunun bir eşi daha var, sığmadığı için e, yatak odasında.
Yatak odasında.
Üçlü sehpayı oraya koyduk. Camın kenarında olduğu zaman Emir çıkıyor. Şimdi evi Emir'e göre annesi dizayn ediyor. Bu camda tül hiç rahat kalmıyor. Emir açıyor orayı, dışarıya bakıyor. Kışın ne yapacağız Emir'le bilmiyorum. Bu da televizyon dolabı ünitesi. Televizyon ünitesini... Aa, benim. <laughs> Ee, gelinim karşılıklı oturuyoruz. Beni özlüyor bak. Bir de açıp beni izliyor. Ee, bunu bölecek. E, televizyonu duvara monte edilecek. E, yukarıya da e, şu üst parçayı da üst tarafa. Şu arka beyaz kısım gidecek yani. Şu arka beyaz kısım gidecek. Ee, çok önceden yapılacaktı. Bu televizyon ne maceralar atlattı da hanımlar. İşte bizim erkekler biraz ihmal. Ee, velhasıl yani bu zamana kadar kaldı. Çünkü televizyon duvarda monteli olmuş olsaydı.
Üç defa düştü yani.
E, evet üç defa düştü. E, televizyon çizildi, bozuldu diyen hesabı akıllanmadı bizim erkekler. Onlar umursamadığı gibi biz de hiç sesimizi çıkartmıyoruz.
Gel aşkım. Yapmayalım.
Yapan eden onlar diye. Bu da böyle. <clears throat> Kapılarımız beyaz. Benimki de beyaz. Benimki biraz griye döndü ama güzel doğası var. Avizesi böyle. Şimdi hanımlar, evet, Türk evlerinde olur ya, kullanılmayan oda, salon.
Kullanmadığım şu.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Benim anneciğim ama ama.
Rabia, sen de severek kullanıyor musun?
Ben bazen hiç kimse yokken girip temiz kalıyor ya sürekli. Bir girip oturup çıkıyorum.
Oturuyorum de. Burası salonu. Geç otur, boş ver. Hep misafire mi açılacak? Üstte de kendi ismi, eşinin ismi, ortadaki e, Emir'in ismi, en alttaki de eşinin ismi. Kur'an'ını koymuş en yükseğe. Şimdi eskiden vitrinleri büyük alırlardı. Şimdi konsol aynası olduğu için böyle gümüşlük alıyorlar. Tüllerimiz böyle. Aydınlıkta biraz karanlık gibi çıkıyor ama hanımlar. Burası balkon var burada.
Bir bakkala
Tamam, bakkala gideceğiz.
Sağ olsun evi, torununun e, evini hep kayınbabam dizdi. Halımız koltuklara uygun. Şurada böyle yaramazımız. Bunu tekli koltuğu da e, çocuk odasında.
Çocuk odasında görür.
Evimiz biraz dar olduğu için kullanamıyoruz. Ama o da olduğu zaman şuraya koyuyorduk. Hiç yani e, misafir geldiği zaman oturma yeri kalmıyordu. Şimdi çok güzel ferah olmuş. Çok, benim de çok hoşuma gidiyor. Sağ olsun gelinim bu mo- bu mobilyaları biz gelinim görmeden aldık. Katalogdan baktırdık. Sağ olsun onlar da bir şey demediler. Güzel çıktı. Ömürlük değil. İnşallah dört beş sene sonra değiştirsinler kafalarına göre. Bu da kayınbabasının doğum yaptığı zaman hastaneye getirdiği çiçeği. Bu da oğlumla gelinim. İşte aynanın tam karşısına geçmiyorum hanımlar gözükürüm diye. Takımı güzel yani, çok hoşuma gidiyor benim.
Ama şeyi göstermiyor. Başkasının resmi göstermiyor. Belki kabul etmezler. Böyle. O portatif çok güzel. Şimdiki konsol aynaları güzel. Benim konsol aynamın arka camı monteli.
Sabit mi?
Sağ monteli.
Aa evet.
Ee, yani alt gözü bir tarafa taşıyamıyorsun. Ben çok düşündüm şeyi. Hmm, televizyon koyayım diye. Ee, yapamadım. Şöyle bir girişten şöyle bir çekeyim hanımlar. Sonra içine gireriz. Şöyle. Telefonda da çekmeyi beceremem de. Nasıl olsa bunda tek tek çekiliyor. Masası. Şu girişte, sehpa girişte değil mi Rabia? Girişteki sehpayla e, masanın çiçeğini kayınbabamlar bunu sonradan aldı. Bu sehpayı uydurdu aldılar. Ama güzel oldu. Sehpayla masa. Masa. Yani hep var ya, dünürlerimden Allah razı olsun. Hep bunları kayınbabam kendi kafasına göre aldı. Hiç yani demedi ki hangisini istiyorsunuz, ne diyorsunuz. Sağ olsun aldı etti de. Yani demek istediğim dünürlerim hiç şey yapmadı. Zorluk çıkartmadılar. Bu da Emir'in, gelinimin, oğlumun resimleri. Şey kombi gözükmüyor yani. Ekmek, patates, soğan, tost makinesi. Biraz e, evimiz ufak hamdolsun yani yine iyi de. Bunu da sonradan aldık hanımlar. Hmm, portatif aldık. E, kuru yiyeceklerini koyuyor, abur cuburunu koyuyor. E, bu da günlük kullandığı süpürge. Bir sesini duysanız sanki evden uçak kalkıyor. Bugün bunu da yaptın değil mi Rabia?
Evet, Esra bu diyor o nasıl bir ses diyor.
<laughs> Şeyi de e, zebrası da böyle açık renk uydurduk. Dolabın ankastresi. Ankastre'de sadece bu apartmanda double, davlumbaz mı diyorlar?
Davlumbaz.
Heh, ikinciyi söyleyemem. Onu, bunu sadece Rabia'nın evine taktı kayınbabam. Üst dolabı kesti. Bizim dolaplar e, şuradaki dolapların mesafesinde olduğu için yani takımı tabii daha bir güzel gösteriyor. Aygazı, fırını. Bizimkini sadece ikisini yaptı. Aygazıyla fırını. Davlumbazımızda e, o incelerden olanlardan dedi ki kesip etmeyelim dedi dolabı.
Aslında hep dolabımız çok yok ya.
Burası yeni gelin olduğu için dedi tam takım yapalım.
Evet.
E, gelinim de siyah e, beğendi. E, benimki beyaz. Ben beyazdan yanaydım. Bu da kettle'ı. Bunun üstü de vardı. Kırıldı. Çok güzel çay ne demleniyor. E, dolaplar, dolap alanımız, istif alanımız çok dar. Gönülden yani çok böyle süslü püslü şeyler almak istiyoruz ama dolaplarımız olmadığı için hani dersiniz ki hani yine şükür dersiniz de tabii bu mutfağa da biraz daha büyük dolaplar olsa olurdu. Bulaşık makinesi.
Ayna var çıkarsın yukarı.
Buzdolabı. Şimdiye kadar çıkmadım, dur. Hiç e, ters dönenlerden buzluğu altta. Saati. Bu da meşhur her gelinin evinde.
Hediye o kaldırmadım hiç onu.
Her gelinin evinde olan. Hiç kimse kaldırmıyor biliyor musun?
Ben o isim falan yazıyor dedim yani rahatsız etmiyor bile.
Ha, hiç kimse kaldırmıyor. Buradan burası yine aynı benim gibi kısa bir hol var. Bizim banyolar ufak olduğu için çamaşır makinelerimiz banyoda da hani tam böyle teşkilatlı dolap olmadığı için e, şeye de koymadık.
Yani sınıfları
Ne mutfağa koyduk ne banyoya koyduk. E, holde çamaşır makinelerimiz. Tabii yani belli bir yerde olsa holümüz güzel geniş olur. Ama avizesi o içeridekilerle takım. Avizesini sadece e, benim eşim almıştı. Yani bu evde emeği sadece odur. Sağ olsun, Allah razı olsun. Büyük kızımı da kayınbabam evlendirdi. Bu da benim ablamın eşinin, eniştemin hediyesi.
hediyesiydi.
Ee, şimdi bunlar hep yerdeydi. Oyun oynuyordu bunlarla. Büyüdüğü için belki kışın belki çıkartabilir de. Şimdilik böyle üstte.
Bazen görüyor, istiyor zaten. Anne köpek balığı.
Köpek var ya, görseniz sanki esas köpek gibi. Yani böyle bazen ben ellemeye korkuyorum. E, o hurçta ne var Rabia?
Evin en ufaklıkları.
E, en ufaklıkları.
Onlara bak seçilecek.
Bu da gardırobı. Benim oğlumun gardırobunu açalım bakayım neler var. Oy oy maşallah. Oyuncakları.
Her gün inip dökülüp tekrar toplanıyor. Onlar sürekli yani.
Döküyor mu buraları Rabia?
Yani mesela sıkıldıkça bir gün şunu bir her dakika yani sıkı hangisini şey yaparsa alıyoruz, indiriyoruz.
Montları. He he. İyi.
Aynen.
Oynasın annesi. Ondan sonra da kaldırırsın.
Zaten şunları bir dağıttık mı, bir dağıttık mı toplamak iki günümüz alıyor.
O top havuzu. Ay vallahi ya.
Her yere giriyor.
Çocuklara göre hiçbir şey oyun. Onlar için de burası.
Kış.
Yani çok güzel. Ya çocuğun her ihtiyacını alıyor.
Şunları senin verdikleri.
Evet, onları ben örmüştüm. E, geçen sene, e, geçen kışın modaydı bunlar. Kızım dedi, anne dedi, Yusuf'a dedi örer misin dedi. Yusuf'tan önce yani herkese kaç kişiye ördüm. Arkadaşlarına, ondan sonra çevremdeki tanıdıklarıma ördüm, güle güle giyinsinler. Evet, kapat Rabia. Burada da fazla halıları. Bunu da anneannesi getirmişti. Ee, oyun oynuyorlar annesiyle, etkinlik yapıyorlar burada. Şu mama sandalyesiydi. Sonradan böyle portatif çıkıyormuş. Sandalye oldu şimdi. Orada oturup oyun oynuyor. O misafir odasının e, takımı, tek parçası. Burası da gömme dolabı.
Bu çocuğumun karyolası şu, e, belki de bilirsinizdir. Bu büyüyen e, beşik oluyor hanımlar. E, iç kısımdaydı, şu kısımdaydı.
Tam şuradaydı.
Hı. Bunu biz e, bir on gün önce çıkarttırdık. Ertesi günü yatak aramaya çıktık. İnternetten olsun, buradaki hani mağazalara baktık. Yani bu ölçüde bulamadık. E, sonradan da internetten sipariş verdik derken çocuğum yani bir e, yirmi gündür şeyde yatıyor. Hani böyle uyku seti koyduk, işte yorgan koyduk diye hesabı. Ufak döşeği vardı, döşeğini attık. E, çocuğuma inşallah iki üç güne kadar gelecek. Çok kullanışlı. Şu derin, bayağı derin.
Evet. Evet bayağı şurası.
Alabildiğine şu eni kadar derin. E, şu çekmeceleri güzel. Kızımın bak bu alt çekmeceleri hiç yok. O derinlik yok.
Onun yanında bir tane var, değil mi?
Çekmece var orada sadece Tuğba'nın.
Aa, evet.
Üçlü çekmecesi. Bu da yani, yani diyorum ya, çocuk odası bildiğin yani çocuğun her ihtiyacını alıyor. Bazen e, kendi çarşafını marşafını koyanlar bile oluyor. Annesi kitaplarını düzüyor ama kaç saat düzgün kalıyordur kim bilir.
<laughs> Ya oraya çok dokunmuyor. Şuradaydı önce yüksek.
Ha, alışır ama.
Aynen.
Eskiden de o yani. Kitlerdik, çocuklar görmemiş gibi çıkarlardı.
Aynen. Zaten o zaman daha çok merak ediyor çocuk.
Misafirden önce onlar dağıtırdı. Bu da e, balkonumuz, bir balkonumuz.
Yere mi düşmüş? Hmm, bir tane düşmüş.
Hiç bilmiyorum Rabia. Bu karşı tarafımız. Benim evden de göstermiştim burayı hanımlar. Şimdi yatak odamıza geç. Göstereyim mi Rabia?
Göster müsait yani, bir şey yok.
He, tamam. Ee, şimdi hanım bir şey de denilmiyor. Yani bazıları izin vermiyor. Şuradan bir alayım. Şöyle. Benim çirkin oğlum. İçeriye geçince geçince.
Aynalar var doğru, her yerden çıkarsın anne orada. Bak orada var, burada var, karşılıklı.
Ama şimdi şükür çıkmadım da. Bu abajuru çok güzel, ikili. Bu başı kendi beğenmişti, güzel beğenmiş yani. Modern güzel duruyor. Şu iki çekmeceli. Rabia bu senin mi? E, komodin o mu senin?
Bu benim.
Heh.
O da eşimin.
Heh.
O kapı girişine koyayım diye kendim.
Altı alçak ama şey makine giriyor mu Rabia?
Giriyor. Anca küçük ağzı var bir tane. Onu yok, küçük bir tane ağzı var, o giriyor.
Ne yapıyorsun o zaman, viledayla siliyorsun bir. Hı.
Ama bak yine çarpa çarpa şey oldu yani.
İşte. İşte yani böyle alçak mobilya alırken alçak almayacaksın. Ondan sonra e, süsüne püsüne bakmayacaksın. E, çıkartılacak koltuk kılıfları olacak. Çıkartıp yıkayacaksın. Evet, iyi sen gözüküyorsun. Ben gözükmüyorum Rabia. Gardırobu iki göz böyle. Yetiyor değil mi Rabia sana?
Yani iki kapaklı ama içi dört şey, dört göz gibi.
He.
Yani kaydırmalı olduğu için.
E, o karşıdaki pembe e, kirli sepeti.
Hı hı. Emoş'un var.
Burada e, her gelinin e, çeyizinde ikili üçlü set oluyor ya, ama için sonradan da kullanışlı oluyor.
Şey, seccade var.
Şimdi seccadelerini koyuyor. Tülü çok hoşuma gidiyor buranın. Tülü arka bahçeye bakıyor. Ama camdan gözükürüm şimdi.
Geçer. Yok yok, öyle düz geçersen gözükmezsin ama.
Geçersem. Hmm.
O şey, oturma odasının tekli koltuğu.
Aynen.
İyi işe yaradı yani.
Yok burada ben Emir'i ilk doğduğunda bayağı kullandım.
Heh. He, değil mi?
Hı hı.
Emzirmede etmede.
Aynen.
E, bu yolluğun eşi de o tarafta var.
Uyanınca.
Hanımlar, bu da uzun olanı. Şu da eskiden tuvalet aynasının pufları olurdu ondan. O değil mi zaten?
Aha evet o.
Bu da makyaj malzemeleri, parfümleri, tilbentleri var. Patikleri var herhalde, değil mi Rabia?
Yok onları hep kaldırdım.
He.
Kullanacağım kadar aldım. Geri kalanı uçladım.
Çeyizinde öyle diziliyor. Bu da e, nişan çiçeği elindeki olan.
Nişan çiçeği.
Bu da düğün resimleri. Başka da resim yok herhalde burada.
Yok çok resim yok evimde.
Yani ne olacak sanki. Bazıları her tarafa, oturma odasına varana kadar resim atıyorlar.
Yok ben o kadar sevmiyorum.
Bu da banyo. Şöyle göstereyim. Bu da hanımlar banyo dolabı. Bizim o dolabın aynısındandı. Kiracı çıktığı gibi bir de kötü kullanılmıştı. iki üç kiracı e, kullanmıştı. Onun için kayınbabam değiştirdi ama yine aynı model aldı. Hani daha değişik böyle yanında e, havlu şeyler olan, havlu koymak için ince uzun tavana kadar olan dolaplar, parçalar oluyor. Onlardan olsa daha güzel olurdu. Bu da ne Rabia? Emir'in kirli sepeti mi? Ee, Emir'in kirli sepeti. Duşakabin. Havlu panı. Bunlar güzel oluyor kışın. Havlun ne? Hemen kuruyor. Yerdeki yerdeki paspaslar.
Islak kalmıyor el havlu. Emir kalmıyor. Emir düzelt anneciğim.
Her eve ihtiyaç yani bu klozet. Bazen hani e, diyorlar hiç kullanmıyoruz olmasaydı ama bir misafir geldiğinde iki e, kişi geldiğinde hani sıkışmıyorsun. Biri o öbür lavaboya giriyor, biri bu lavaboya giriyor. İhtiyarlayınca velhasıl hastalıkta, sağlıkta iyi oluyor. Hanımlar bu kadar. Ben şöyle hanımlar videonun kapanışını yapacağım inşallah. Bugünlük bu kadar. Dün demem gibi. Oğlum diyor ki anne kısa çek, sıkılmasınlar. İstek geldikçe videonu uzatırsın diyor. O da doğru, o da mantıklı. Hani bizi izle, izlediğimiz YouTuber'ların iki senedir izlediğim için her anları bana güzel geliyor. Sıkılmıyoruz. Ben şimdi yeni olduğum için yeni takip edenler Ayder ne kadar uzun çekmiş. Hani baştan sonuna kadar bakmaz. Ben de isterim ki hani emek verdim, başından sonuna kadar bakılsın. Onun için kısa kısa çekiyorum. Yani bir on iki on üç dakika olmuştu. Allah'a emanet olun. Bugün hal hatır sormayı unuttum. Yeni e, başladığım için hal hatırı hemen unutuyorum hanımlar. Bundan sonra inşallah aklıma gelince yani yapacağım, başta yapacağım.
Öyle. Bu gelinimin evinin vlogunu çektim bugün. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Allah'ım güle güle oturmayı nasip etsin cümle evlatlarımızın içinde de benimkinlerin. Mutlu, huzurlu, güzel günleri geçsin. Öyle gelinim de bir bay bay etsin. Yaramazı zaten biliyorsunuz. Bay bay et yavrum. Öpücük de at bir tane. Abone olmayı unutmayın de babaannemin de. Abone olun de.
Abone
Heh, beğenin de.
benim.
Tamam. Sözünü dinleyin ablaları. Hadi Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere.